Balık T V izleyicileri günaydın. ASOF iki bin yirmi iki Türkiye Turnuvası final yarışması başlamış bulunuyor. Turna balığı yakalama yarışması Kapulukaya Barajı Halı Hacılar mevkiinde yapılıyor. Şu an botlarımız çıkış yaptı. Balık T V adına tüm yarışmacılara rast gelsin diyoruz.
Efendim merhabalar.
Merhaba, merhaba.
Nasılsınız?
Teşekkürler.
Hoş geldiniz.
Sizlere, siz de hoş geldiniz Adnan Beyciğim, Balık Haberi olarak.
Çok teşekkür ediyorum.
Siz de her yerdesiniz.
Çok teşekkür ederim.
Bizim Avdoğa Dergisi, Oltacı Dergisi gibi.
Estağfurullah. Estağfurullah.
Ayaklarınıza sağlık, emeklerinize sağlık.
Estağfurullah. Çok sağ olun.
Ee, kameraman Yunus kardeşimize de ellerine, emeklerine sağlık.
Çok teşekkür ediyorum.
Hoş geldiniz.
Çok sağ olun.
Tevfik Üçbaş, Avdoğa Dergisi'nin, Oltacı Dergisi'nin sahibi. Aynı zamanda İç Anadolu Av ve Yaban Hayatı Federasyonu Başkan Yardımcısıyım. Türkiye Cumhuriyeti Avcılık, Atıcılık Avcılık Teknik Kurulu üyesiyim. Dolayısıyla Kamil abimiz bizim asıl e, biliyorsunuz üstadımız, duayenimiz. Sektöre yaptığı katkı, emek tartışılmaz. Biz onun yerini doldurmaya e, dolduramayız ama doldurmak için gayret gösteriyoruz.
Estağfurullah. Estağfurullah. O misyonu gayet güzel bir şekilde yüklenmiş durumdasınız. Rahmetli Kamil Üçbaş Bey'i biz hepimiz tanıyoruz fakat e, kamuoyuna daha böyle anlatabileceğimiz şekilde kendisi hakkında biraz bilgi verebilir miyiz efendim? iki bin on dokuz yılında vefat etti diye hatırlıyorum.
Tabii iki bin on dokuzda yine e, dünyanın en sevdiği iş avcılarla bir araya gelmekti. Yine Polatlı'da beşincisini yaptığımız Polatlı Festivali'nde iki bin on dokuz yılında bir rahatsızlandı.
Etkinlikte vefat etmişti.
E, fakat on dört gün bir yoğun bakım sürecimiz oldu ama dönemedi.
Hastanede.
Cenab-ı Allah'ın takdiri, mekanı cennet olsun.
Amin, amin.
En azından ruhu rahat olsun. Çok sevdiği camiayı ben devam ettiriyorum.
Allah razı olsun.
Ruhu rahat olsun Kamil abimizin.
Allah razı olsun. Bu yarışma kültürünü e, biz ona borçluyuz değil mi efendim?
Biz de tabii biz ilk yarışmayı iki bin iki yılında birincisini yaptığımız Oltacı Amatör Balıkçılık Festivali'ni Kesikköprü'de yaptık. iki bin iki iki bin yirmi iki, yirmi sene önce temellerini biz attık ilk yarışmanın. Daha sonra e, pandemi sürecinde bir yarışma yapamadık. Ama tabii ASOF'la sürekli beraberiz. Bütün derneklerle beraberiz. Federasyon başkanımızla, Serkan başkanımızla. E, bu da biliyorsunuz e, Türkiye finali. Derneklerin iki bin yirmi, iki bin yirmi iki yılında yaptığı yarışmalar son finali bu.
Son yarışma.
Dolayısıyla siz de e, sürekli her yarışmada Özden Hanım özellikle temsilciniz çok başarılı, e, çok takdire şayan, e, gönülden bu işler.
Estağfurullah. Estağfurullah. Sağ olsunlar. Sizler de sağ olun.
Akıl adamın yapacağı işler değil.
Aynen öyle efendim. Aynen öyle. Aynen öyle.
Maddi bir beklentimiz yok.
Aynen öyle efendim.
Biz üç gündür buradayız. E, gece gündüz buradayız. Hani bir eksik, gedik, hakemlik anlamında, jürilik anlamında destekliyoruz. Sektörün gelişmesi için, amatör balıkçılığı geliştirmek için gayretlerimizi gösteriyoruz. E, Balık Haber'de e, yine bizim basın camiasında.
Estağfurullah.
E, dolayısıyla size de başarılar diliyorum. Bizim iki dergimiz var Adnan Beyciğim.
Çok teşekkür ederim.
Bir Oltacı dergimiz.
Oltacı Dergisi.
Evet, on yıldır aralıksız çıkıyor. Bir de Avdoğa dergimiz var.
Hı hı.
Karav dergisi, Amatör Balıkçılık dergisi.
Hı hı.
E, Avdoğa'da da yirminci yıla ulaştık. Dolayısıyla uzun süreli sürdür.
Maşallah bu çok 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 önemli bir şey bu.
Tabii, tabii, tabii.
Yani yirmi yıl bir derginin bir fiil Türkiye'de şu şartlar altında varlığını koruyabilmesi, devam ettirebilmesi e, çok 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 önemli bir başarı efendim.
Biz bir de şöyle yapıyoruz. Ee, her yıl düzenlenen Almanya'daki I W A Silah Fuarı'nda dergilerimizi İngilizce özel sayı yapıp tabii oraya götürüyoruz, gönderiyoruz.
Hı hı. Öyle mi? Çok güzel. Çok güzel.
Dünya basın standında sergileniyor.
Hı hı.
O da bizim gururumuz, Türkiye'nin gururu, gururu.
Bizim de gururumuz efendim. Hakikaten.
İşte Avdoğa dergimize de e, Harun Teke kardeşimiz e, Muhabirimiz.
Hı hı.
O da
Şimdi şimdi kendisiyle de bir e, tanışalım efendim.
evet, bir de şöyle bir e, aslında hem Kamil Üçbaş'ı andık rahmetle. Bir de yakın zamanda Harun Teke kardeşimizin, Harun Teke hem amatör balıkçıdır hem kara avcısıdır.
Allah rahmet eylesin. Hı hı.
E, yakın zamanda trafik kazası e, e, geçiren eşi Sevil Hanım'ı da on yedi Ekim'de kaybettik.
Eşi. Allah rahmet eylesin. Allah rahmet eylesin.
E, bu acılı gününde yine e, Harun kardeşimiz dostlarla, avcılarla yine görevinde sağ olsun, var olsun. Sevil Hanım'ı da rahmetle anıyoruz.
Allah rahmet eylesin kendisine de.
Sağ olun.
Efendim sizin e, vesilenizle bu şekilde, bu vesileyle hem e, hanımefendi hem de rahmetli Kamil Üçbaş abimizi anmış olduk.
Kamil Üçbaş.
Biz e, kuruluş amaçlarımızdan bir tanesi de ülkemizde balıkçılığa genel anlamda katkı sağlamış, en küçük bir şekilde bir bildiği bilgiyi dahi paylaşma konusunda tereddüt etmemiş olan, vefat etmiş olan insanların anısını yaşatacak, onları yad edecek, onları gelecek nesillere taşıyacak.
Kesinlikle. Ya bu bir bayrak yarışı.
O çizgiyi aynen öyle.
Bayrak bizde.
Bunu biz çok önemsiyoruz efendim. Bunu biz kuruluş çizgimizin, kuruluş amaçlarımızın temelleri arasında görüyoruz.
Evet.
Dolayısıyla sizlerin de bu çizgide olduğunu öteden beri biliyorduk zaten. Burada da dile getirmek bizleri çok mutlu etti efendim.
Sağ olun. Teşekkürler.
Ben teşekkür ediyorum.
Sağ olun.
Çok sağ olun. Efendim merhabalar.
Merhaba, merhabalar.
Nasılsınız?
Teşekkür ediyorum. Ee, tekrar hoş geldiniz. Sizi aramızda görmekten çok mutlu olduk, çok sevindik.
Çok sağ olun. Teşekkür ediyorum.
Ee, ismim Harun Teke.
Biz de öyle efendim.
Ee, ben de Avdoğa Dergisi'nin e, muhabirlerinden. Hazırlanmasında, e, bilgilerin, derginin oluşumunda yer alan bir e, elemanım, personelim diyeyim.
Estağfurullah.
Ee, burada işte arkadaşlarımızla, derneklerimiz, federasyonumuz, e, balık şenliği, balık toplantısı yarışmasına geldik. E, yine görevimizin başındayız. İşte Kamil abimizin bize emanet ettiği
Emisyonu.
misyonu, bu değerleri sonuna kadar götüreceğiz inşallah. Onun için uğraşıyoruz. E, mutluyum, gururluyum. Dedi, Tevfik Bey'in de dediği gibi acılı bir günlerimiz oldu. Eşimi kaybettim.
Tekrardan başınız sağ olsun.
Çok teşekkür ederim.
Çok çok üzücü.
Çok sağ olun. Ee, çok sağ olun.
Şimdi onu sabahleyin arkadaşlar da burada anlattılar.
Evet, evet.
Ee, tekrardan başınız sağ olsun efendim.
Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun. Ama yine görevimizin başındayız. Bütün oltacı arkadaşlarımızın, avcı arkadaşlarımızın hepsinin yanındayız.
Tabii hayat devam ediyor efendim. Tabii.
Aynen, doğru. Evet, evet.
Tabii hayat devam ediyor.
Ee, işte hayat öyle devam ediyor.
Bu noktadan sonra bize düşen onların anısını yaşatmak, onların e,
Tabii, tabii.
hedef ve çizgilerini, vizyonlarını en iyi şekilde gelecek kuşaklara aktarmak.
Evet.
Sonuçta hepimiz faniyiz.
Tabii.
Ee, İnşallah bizler için de yarın öbür gün bu tarz e, güzel çalışmalarla bizleri de yad eden insanlar olur. Efendim Avdoğa Dergisi'nden biraz bahseder misiniz bize?
Avdoğa Dergisi yirmi yıldır Kamil abinin kurmuş olduğu, e, çıkarttığı bir dergi.
Hı hı. Hı
E, dergiyi Genelde kara avcıları üzerine e, Türkiye'de Türkiye yayın yapıyor.
Yayın yapıyor.
Türkiye'nin bütün köyleri diyeyim, il, ilçeleri, kasabaları, ne kadar bu avla uğraşan varsa hepsiyle irtibat halindeyiz. Hepsiyle görüşüyoruz. Ee, bize resimlerini, hikayelerini gönderiyorlar. Biz de bu hikayeleri güzel e, düzenliyor, düzenleyip kendi ofisimizde düzenleyip e, matbaada kamuoyuyla paylaşıyoruz, yayınlıyoruz.
Kamuoyuyla paylaşıyor değil mi? Çok güzel.
Ee, dediğim gibi Türkiye'nin her tarafında dostlarımız var. Bizi arayan, soran, dergimize bir sürü mailler atan, resimler atan, hikayeler gönderen arkadaşlarımız var. Hepsi çok çok ve ya şöyle söyleyebilirim, abartmayayım, binlerce resmin, binlerce hikayenin arasından seçip e, dergimizi daha bir güzel hikayelerle e, yayınlamaya çalışıyoruz.
Çok katmanlı bir paylaşım e, platformu şu artık değil mi? Çok güzel. Şimdi Tevfik Bey de bahsetti. Yurt dışında İngilizce'de yayınlanan bir dergi olduğunu söyledi.
Evet, e, bu e, yurt dışın, tabii bu e, Almanya'daki İ V A fuarında olsun, e, orası için yabancı İngilizce olarak çıkıyor, İngilizce basılıyor.
Bu başlı başına bir başarı hikayesi değil mi efendim? Çok önemli. Hı hı.
Oraya da dergimizi gönderiyoruz. Zaten Tevfik Bey e, fuarlarda devamlı bulunuyor. Kendisi götürüyor şeye, e, e, Almanya'ya, yurt dışına. Ve isteyen abonelerimize de e, yurt dışına,
Türkiye içerisinde de dağıtım çok aktif bir şekilde var değil mi efendim?
Türkiye, Türkiye'nin e, şöyle söyleyebilirim, her tarafına, her tarafına e, dergimizi gününde ulaştırıyoruz.
Çok güzel. Çok güzel.
Ulaştırıyoruz.
Peki efendim biz e, bundan sonraki yayın çizginizde sizleri hangi katmanda göreceğiz? E, yazılı basında gayet başarılı bir şekilde varsınız. Online'da da gördüğüm kadarıyla devam ediyorsunuz.
Evet.
Bundan sonraki çizginizi ne şekilde şekillendireceksiniz?
Şimdi e, zaten bizim e, en önemli e, şeyimiz, e, vazifemiz, bizim bir Polatlı e, Avdoğa Game Fair Festivalimiz var. Kamil abinin bize emaneti bıraktığı. E, biz bir birkaç yıl ara verdik.
Yani yarım kaldı aslında.
Öyle mi? Yarım kaldı.
Yarım kaldı, yarım kaldı.
Tabii iki yarım kaldı işte o gece Kamil, Kamil abi
E, Kamil abinin
Rahatsızlanmıştı.
rahatsızlanınca
Hı hı.
evet e,
biz onu
Çok pardon.
rahatsızlığından dolayı. Şimdi e, bugün Tevfik Bey'le beraber, e, Serkan Başkanımızla, ASOF Federasyonumuzla beraber bu e, balık yarışmasını düzenledik. E, önümüzdeki sene inşallah tekrar Avdoğa ve Oltacı olarak e, hem balık festivallerimizi hem de e, Polatlı Game Fair e, etkinliğimizi Kamil abinin bıraktığı yerden bayrağı aldık.
Etkinliğini.
Bundan sonra götürmeye de kararlıyız ve inşallah da en iyi şekilde E, festivallerimizi yapacağız.
O çizgiyi, o çizgiyi devam ettirme konusunda Balık Haber ve Balık T V'nin de sizlerle birlikte olduğunu, ta başından beri biz Olta Haber'de
Evet. Evet. Evet.
Evet.
görüşüyorduk. Ee, sizlerle birlikte olduğunu ve yapılabilecek olan her ne varsa bunu yapmış olduğumuz çalışmaları kendinizden gayrı görmemenizi de rica ediyorum ben sizlerden.
Zaten e, çok memnun oldum. E, sizinle de ben bugün tanıştım. Çok e, iyi oldu, isabetli oldu.
Estağfurullah.
E, tabii ki yanımızda böyle sizin gibi dostlarımızı, böyle güzel bir e, Balık Haber kanalımızı, e, yayınımızı yanımızda hissetmek bizim için büyük bir mutluluk.
Estağfurullah. Estağfurullah. Estağfurullah.
Zaten bundan sonra e, ki festivallerimizde de beraberiz.
Çok memnun oluruz. Katılırız efendim.
Siz de yanımızda olacaksınız.
Memnuniyetle, memnuniyetle katılırız efendim.
Tabii, tabii. Çok güzel olacak inşallah.
Çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim.
Saygılar sunuyorum. Başarı, başarılar diliyorum işlerinizde. İşiniz gücünüz rast gitsin efendim.
Teşekkür ediyorum. Ben de saygılar sunuyorum size.
Çok sağ olun.
Sağ olun.
Tekrardan başınız sağ olsun. Ee, o yani başınız sağ olsun diyerek içinden çıkabileceğimiz bir şey değil ama artık bir nebze yaranıza bir, bir parça şey yapmaktır efendim.
Ee, yani evet, evet. Teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Dostane.
İlginize, alakanıza, desteğiniz için çok teşekkür ediyorum.
Estağfurullah. Estağfurullah.
Sağ olun, var olun siz de.
Çok sağ olun efendim. Teşekkür ediyorum.
Sağ olun.
Efendim ilave etmek istediğiniz bir konu var mıdır?
Valla Harun kardeşim özetledi. Ee, dediği gibi iki bin yirmi üç yılında tabii iki yıldır yapamadığımız bir festivallerimiz var.
Hı hı. Pandemi çok etkiledi değil mi?
Pandemi süreci tabii sektörü de çok etkiledi.
Çok e, hı hı.
Ee, sektörü de çok etkiledi ama e, biz iki bin yirmi üçte Polatlı Festivali ile başlayıp daha sonra amatör e, balık tutma yarışmasına, amatör balıkçılık festivaline e, aksatmadan iki bin yirmi üçte start vereceğiz. Yine hep birlikteyiz. Sürdürülebilir bir avcılık için el ele. Biz avcıların, camianın sesi, kulağı, gözüyüz. Ee, ya Balık Haber olarak da biz birlikte hareket her zaman ederiz. Özden Hanım zaten Ankara'da.
Daima. Biz de biz de o yol daima açık. Zaten Özden Hanım da aynı şekilde.
Özden Hanım zaten Ankara'da çok iyi bir temsilciniz.
Sağ olsun.
O da çok başarılı. Vallahi ayaklarınıza sağlık.
Özden Hanım bizim yönetimimizde aynı zamanda sağ olsun.
Evet.
Bu işlerin bu noktaya gelmesinde biz seneler önce Ayhan Nuri Şimşek abi ve Özden Hanım'la birlikte, Allah razı
Ona da Allah rahmet eylesin. Onun da mekanı
Allah rahmet eylesin.
olsun, onu da burada anmış
cennet olsun.
Nur içinde yatsınlar.
olalım. Biz e, belki iki bin on altı, belki iki bin on yedi, tam yıl hatırlamıyorum. E, birkaç kez böyle sabahladık bu konularda, böyle çok ben e, bunları anlattım kendilerine, çok heyecan duydular.
Evet, evet, evet.
Bana çok yol gösterdiler sağ olsunlar.
Tabii. Özden Hanım da çok heyecanlı, dikkatli, işini çok güzel yapıyor.
E, çok sağ olsun, çok sağ olsun. E, birçok konuda benden çok daha ileridir.
Disiplinli. Çok disiplinli.
Yani e, hiç kendisiyle yarışabilecek noktalarında o konuda yoktur. Sağ olsun. E, Balık Haber'in, Balık T V'nin bu noktaya gelmesinde onun çok çok büyük emeği vardır. Allah razı olsun kendisinden.
O da ona da
Ayhan Nuri Şimşek abiyi de burada bu vesileyle anmış olalım.
rahmetle analım.
Allah ona da rahmet eylesin. İşte böyle kıymetli insanların biz anısını yad edebileceğimiz, onların hedef ve vizyonlarını geleceğe taşıyabileceğimiz çalışmalar yapabildiğimiz kadar başarılıyız diye düşünüyorum. Yoksa yapmış olduğumuz haberlerin okunma sayılarını ben bir ölçek olarak görmüyorum.
Kesinlikle.
Başarı ölçeği olarak görmüyorum.
Kesinlikle. Tabii, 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 tabii. Kesinlikle Adnan Beyciğim katılıyorum. Dediğim gibi yani çıtayı hep birlikte yükselteceğiz.
Hep birlikte, hep birlikte.
Öz-, özetle bu.
Çok teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz.
Çok sağ olun, saygılar sunuyorum.
Ayaklarınıza sağlık.
Sağ olun efendim.
Sağ olun, sağ olun.